Burada biliyorsunuz geçen zaman içerisinde, geçen yıllar içerisindeki orman yangınlarında bütün köy halkı, çocuk, genç, yaşlı, kadın, erkek hepimiz seferber olduk. Bununla ilgili bir tane ağacın bile zarar görmemesi için gece gündüz nöbet tuttuk. Müthiş bir organizasyon sergiledik Faralya olarak. Çünkü biliyorsunuzdur Faralya 15 kilometrelik bir dağın eteğine serpiştirilmiş Uzunyurt adı verilen geniş bir yüz ölçümüne sahip bir köy. Bütün köy bu kadar seferber olmuşken bir tek ağacın bile yanmaması için, kül olmaması için canla başla mücadele etmişken şu an Faralya koylarının ağaçlarının kesilerek katledilmesine gerçekten çok üzülüyorum ve sormak istiyorum. Söyler misiniz? Yani bu sorunun muhatabı her kim ise. Biz niye nöbet tuttuk? Biz niye nöbet tuttuk? Sabahlara kadar uyumadık. Niye nöbet tuttuk? Yani benim 7 yaşındaki oğlum, 8 yaşındaki kızım her bir ağacın gözünün içine bakıyordu yani yanacak mı anne, bunlar yanarsa nasıl yapacağız diye. Uyku uyumadık, yollarda nöbetler tuttuk. Şimdi merak ediyorum. Neden kesiliyor bu ağaçlar? Kiralanan bir yer. Düşünün ya, ben şimdi kiraya verdim evin kolonlarını mı kesecekler? Çatısını mı sökecekler? Kiracı kiracı olarak kalmalı diye düşünüyorum. Kalkıp da kiralanan yeri bu denli katletmemeli. Geçen gün gezdim, yolu bulamadım. Normalde tek bir yol vardı. Her zaman girdiğimiz denize, gittiğimiz denize. Ağaç yok. Ortada ağaç yok. Tek tük birkaç tane ağaç kalmış. Yani bu yangın zamanında Haluk Levent sağ olsun köyümüze 2 tane yangın tankeri bağışladı Ahbap Derneği'nden. Yani biz niye şimdi o yangın tankerlerini itfaiye aracına çevirdik? Niye bize tanker gönderdiniz Haluk Bey? Ben gerçekten bu soruların cevabını bekliyorum. Biz her yerde buraya itfaiye aracının gelmesi çok uzun zaman alacak. Hele ki de su yüklü bir aracın. Biz dedik ki ilk müdahale önemlidir. Köyümüzü 3 mıntıkaya böldük. Bu mıntıkaların her birine yangın odaları hazırladık, malzemelerini hazırladık. Noktalar, lokasyonlar belirledik. Ve dedik ki araziye ilk müdahale önemli yangında. Dolayısıyla tankerlere, yani traktörün arkasına takılan su tankerlerine su pompası aldık. Ondan sonra yangın hortumu aldık. İlk müdahaleyi köylü hemen yapabilmeli dedik. Haluk Levent ve AHBAP çok sağ olsun hemen koşup bize 2 tane daha tanker gönderdi. Ne yapacağız biz şimdi bu tankerleri? Ağacımız kalmadı, ormanımız kalmadı. Derhal müdahale edilmesini istiyorum tabii ki de. Sökülen ağaçların yerine dikilmesini istiyorum. Yenileri yapılsın, orman korunsun yani. Bana orman lazım. Bana orman lazım. Talebim bu. Ve yanıt istiyorum. Biz niye yangınlarda nöbet tuttuk? Yani yanmadı ama kesilerek katledildi. Farkı nerede?